Evet, bugün büyük Roblox kapışmasının arkadaşlar ilk sırada dondurmacı Jerry var. Ondan sonra arkadaşlar Piggy ve Granny kapışması geliyor. Hazır mıyız? Selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta harika kapışmalar. Aa, kimden o? Allah Allah. Arkadaşlar ben kimi gördüm biraz önce? Dondurmacı Rod'un kuzenini gördüm. Anam, kamyonu takip edeyim. Nereye gidiyor lan bu? Anam bir kızı kaçırdı. Hii, vay, depoya götürüyor. Lan bu yoksa dondurmacının dördüncü bölümü mü lan? Yeni bölüm mü acaba? Arkadaşlar evet, patron burada benim. Evet arkadaşlar, beni tanıyorsunuz, ben Wilson amca. Evet, patron burada benim, tamam mı? Ben sizi organize edeceğim.
Patron mu?
He.
Patrona bak ya, bıyıklı patron mu olurmuş?
Herhalde patronlar bıyıklı olur. Şimdi arkadaşlar sen çok konuşuyorsun.
Patron benim bak, siyahım.
Şimdi şimdi burada size organize edeceğim, tamam mı?
Konuşurum.
Kırmızı anahtarı aldınız mı? Ha? Elektrikli testereyi aldınız mı? Ha?
Sana ne be?
Tamam, şimdi ben söylemeden dışarı çıkmayın, tamam mı? Evet şimdi.
Kendini dayı mı zannediyorsun?
Ha lan! Bak yakalanırsınız, çabuk çabuk bu tarafa gelin. Herkes bu tarafa gelsin. Arkadaşlar dondurmacı Rod'un kuzeni katil dondurmacı şu an bizim peşimizde.
Sen bizi takip et.
Evet. Yeş.
Kendini dayı zanneden adam.
Patron patron dayı değil o. Benim adım Wilson dayı da. Bana patron da, de kısa kısa. Şu dondurmaları toplayın, tamam mı? Kalmasın. Evet. Etrafta anahtar anahtar. Şş, elektrikli testereci.
Ne?
Bak nerede zincir görürsen demir zincir, tamam mı? Böyle. Onların hepsini keseceksin, tamam mı? Lan! Tamam, ben onu oyalarım, oyalarım, kaç sen.
Aa, hepiniz gelin bakayım, teker teker leblebi gibisiniz vallahi.
Arkadaşlar ben onu oyalayacağım. Oyalayacağım. Buraya gelecek o. Siz kaçın oğlum. Lan saftirikler, kaçın diyorum ben size. Bak ben onun peşinden
Kaçmayın.
Ben onun peşinden sürükleyecektim ya. Evet. Şu öndeki arkadaş. Elinde ne var senin?
He? Anahtar.
Hangi anahtar? Bakayım.
Açtı mı?
Dur bakayım hangi? Oğlum ben organize ediyorum her şeyi. Dur. Elinde ne? Pembe, pembe anahtar mı? Nereye gittin oğlum? Aha. Burada sapan taşı buldum ama sapana ihtiyaç var. Şimdi buradan geçelim mi? Oo, sürünerek nereye geldik? Abi burası buz gibi şu anda var ya. Arkadaşlar küçük bir kız var. Onu kurtarmamız gerekiyor. Aha. Sen kaç bakayım. Sarı kafa kaç kaç kaç.
Aa,
Ben onu oyalayacağım. Gel bakayım gel. Seni dondurmacı oldun kuzeni.
sen kimi oyalıyorsun, beni mi?
He, şş. Seni kapıştırıyorum ha, ona göre.
Sen beni oyalayamazsın. Sen kimsin be?
<laughs> Ben Wilson amca. Efsane pro oyuncu şu anda Wilson amca. Ş, oğlum üstüne gitme. Sarı kafa üstüne gitme, gel buraya.
Aa, beni takip ediyor. Yardım edin. Elimdeki yeşil anahtarı alacak. İmdat!
Lan sadece anahtar almayacak. Kafana da indirecek bir tane. Saftirik, ben size ne diyorum? Ben peşime taktım onu diyorum. Evet. Ne var elinizde? Bir kişi şu buzları erisin. Kimde var?
Ne, niye eriteceğim ben anlamadım ki. Yok, bende testere var ya.
Hayır, bir tane elinde e, mavi bir tane böyle ateş püskürten bir şey olması lazım. Onu bulun. Ben pembe anahtar alıyorum. Şimdi pembe anahtarı da kapıyı açacağım. Evet. Hadi eritin orayı, eritin. Çabuk çabuk. Aa, sende mi o?
Beni yakalayamadı.
Seni aa.
Buradayım.
Aa, büyük başarı ya. Seni yakalayamamışız. Çok ilginç bir başarı.
Ama anahtarımı düşürdüm.
Evet. Şimdi beni takip edin. Bu pembe anahtarı mutlaka kullanmam lazım. Evet, çok önemli bir yere ulaşacağız. Pembe anahtarı kullanarak. Evet, Wilson dayınıza güvenin. Ana! Oğlum elektrikli testere çocuk. Gel buraya, bunu kes. Gel gel, sana diyorum lan. Şş, alo.
Heh.
Ha?
Gel gel. Şimdi o odaya götüreceğim sizi. O elektrik hemen. Hemen kesin onu. Hemen hemen. Çok önemli, çok önemli. Çabuk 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 çabuk.
Nerede?
Gel gel, beni takip edin oğlum ya.
Ha?
Evet. Şu an kapışmadayız ya. Hepiniz şu anda var ya. Videoda videoya çıkıyorsunuz.
Ben de.
Videoya çıkıyorsunuz, hepiniz meşhur oldunuz. Sen değil oğlum. Senin elindeki, sen buzları eriteceksin. Sen çekil oradan.
Bana diyor, çekilin bana diyor.
Heh sen. Heh.
Ha?
Tamam.
Yaptım vallahi yaptım ha. Çeken önce siz de kasmayın ha.
Helal. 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 Çekin oğlum, çek. Lan oğlum suratıma kapatmayın lan kapıyı. Evet, tuvalete mi geldik? Bu ne ya?
Ey çok kötü kokuyor. Tuvalet taşmış.
Evet arkadaşlar, bundan sonra benim daha heyecanlı.
Anahtarı buraya at ya.
At at.
Atın.
Sen kazmayla git o buzları kır, tamam mı?
Ben anahtar bulmadım ki, ben testereciyim, şaka yapmıştım.
Beni takip edin. Bundan sonra Piggy'ye geçeceğiz, tamam mı? Roblox Piggy'ye geçeceğiz. Orada evet ben olacağım ben. Sizi kovalayacağım, tamam mı? Hadi koş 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 koş, kır onları. Hadi sarı kafa, senden bir başarı bekliyorum. Aferin lan sana.
<laughs>
<clears throat> Buzlar boğazıma kaçtı ya. Şişt, elektrik testereci çocuk, gel gel çabuk, şu zincirleri hepsini kes. Çabuk oğlum, çabuk çabuk çabuk.
He, buradayım işte, ben beni çağırdım biliyorum.
Heh. Hadi oğlum, kızı kurtarmamız lazım. Haydi haydi haydi. Sen değil lan.
Dur.
Elindeki değil, sen değil ya.
Dur, ben neden bahsediyorum?
Oğlum nerede o arkadaşınız? Hadi bakayım.
He.
Ha sen sen gel gel. Ha sarı kafa sen de. Ulan.
He, şimdi oldu bak.
Sarı kafa sen ne zaman aldın onu ya?
Bilmiyor işini bilmiyor ya.
Helal, tamam. Ha.
Aa, elimden almış ya.
Evet. Her şey.
Ana çalmış.
Evet, her şey kontrol altında arkadaşlar. Panik yok, panik yok. Yakalanmadan bu işi halledeceğiz. O küçük.
Panik var, testeremi çalmışlar.
Evet, o küçük kızı kurtaracağız. Evet, burada ne var? Aa, mavi anahtar. Gençler evet, sen seni görevlendiriyorum. Siyah kafalı. Koş.
Hı?
Siyah şapkalı, sen mavi anahtarı kap gel, tamam mı?
Tamam babalık, babalık, babalık.
Bab. Lan dayı diyeceğim, dayı. Wilson dayı diyeceğim.
Babalık.
Patron dayı. Oo, burada çok gizli bir yer var.
Patron babalık.
Ben tehlikeli işlere girişiyorum. Burada çok gizli bir yer var. Sakın aç.
Babalık maaş verecek mi bize babalık?
Vereceğim lan, tamam, paranızı vereceğim ya.
Ben de geliyorum.
Önce gel gel gel. Çok gizli yerden, şu an gizli tünellerden sürünüyoruz. Evet. La oğlum, elindeki kazmaya dikkat et, bana vuruyorsun ya. Evet, mavi anahtarı bulan. Nerede oğlum siyah şapkalı çocuk? Sarı kafa sende mi yoksa anahtar? O, oğlum sarı değil, sarı değil lan. Sarı anahtar değil.
He.
Ha geliyor geliyor. Gel gel mavi anahtarlı, çabuk çabuk çabuk.
Babalık beni mi çağırıyorsun?
<clears throat> Ha, aferin lan, görevi görevi var ya, anında yerine getirmişsin.
Babalık. Babalık açtım, hadi ver paramı.
Helal. Şimdi bak, buzdolaplarında bir sürü şey var, onları araştırın. Ben şuraya bakıyorum. Ne var burada? Ha, sürüne sürüne geldim, burada hiçbir şey yok. Evet, dolaplarda anahtar varsa ne varsa alın. Her şeyi alın. Çabuk geliyor. Dondurmacı Rod'un kuzeni geliyor. Sarı anahtar bende.
Testere yok. <clears throat> Usta, abi, amca, dayı ne diyeceğiz sana?
Heh, heh. Ya Wilson dayı deyin.
Usta.
Efsane pro oyuncu deyin. Evet. Aha.
E sana kuru oyuncu gel.
Şş, o alev tabancası çocuk neredesin, çabuk gel. Aa içeride kız içeride. Çabuk çabuk kurtaracağız. Haydi haydi haydi. Heh, koş oğlum koş. Sarı kafa koş. Heh, sana sarı.
He? Bana sarı kafa mı? Ben bu bayanım ya.
Ya bilmiyorum, adını bilmiyorum ki ya. Neyse. Aa Defne'ymiş senin adın, pardon.
Aa, kızı kurtardı. Kızı kurtardı.
Evet.
Ben kurtardım. Ben kurtardım. Ben olmasaydım olmazdı.
Tamam sen. Evet. Af.
Sırtıma tutunsun.
Evet, aferin sana ya.
Heh, tutun sırtıma.
Vallahi. Ha tamam, o merdiveni de evet. Merdiveni güzel bir yere koyacağız şimdi. Çabuk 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 çabuk.
Allah kızı kurtardım ya.
Helal olsun bak. Ağır gelirse söyle bana, tamam mı? Ben taşırım.
Yok bana hiçbir şey ağır gelmez.
Öyle mi?
Heh, ne, ya anahtar merdiveni nereye koyuyorsun? Nereye götürüyorsun? Oraya değil ya. Heh.
Dur nereye? Ha?
Bak bak şu karşıya koyacaksın ya. Bak orada kırmızı bir yer var, oraya koyacaksın.
Hı. Dur dur. Ha, koydum.
Koy. Evet şimdi yukarı çıkıyoruz. Lan düş, düştün.
Ay! Ay, ezildim.
Ver, ver şu kızı, kızı bana ver. Gel takip et çabuk.
Ha, ezildim ya birden.
Ya çok belirsiz çıktın sen ya. Evet çabuk, zamanla yarışıyoruz şu anda. Evet.
Ne yapıyoruz, buraya çıktık da atlayacağız mı tekrar?
Hemen gel. Ver ver bana, ver ver, ver onu bana.
Aa, çok saçma. Al ya, ben taşıyamam.
<clears throat> Evet süper.
Al.
Şimdi hemen asansöre gidiyoruz. Asansör açıldı. Çabuk çabuk çabuk.
Ya gelsene hadi.
Ay. Geliyorum geliyorum asansör. Ya burası değil.
Ay bu değil ya.
Yanlış, burası çok karışık ya. Şş, bu dondurmacı Rod'un kuzeni nereye gitti ya? Her an karşımıza çıkmasın ha.
Hii, çıkar mı?
Çıkabilir çıkabilir. Evet asansör nerede? Hadi hadi hadi, hadi çabuk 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 koş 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 koş.
Çok karışık burası ya.
Oh be ya, oh asansör de açılmış. Evet arkadaşlar kurtardık. Sanırım kurtardık. Haydi bakalım gidiyoruz. Kızı da kurtardık arkadaşlar. Başarılı bir operasyon.
Aa valla aferin bize ha.
Aha şş, kurtuldun kız. Seviniyor musun? Anam nereye gittin kız? Olamaz.
<laughs> Bunu da kurtarabilecek misin acaba?
Olamaz senin kardeşin.
Kurtaramayacaksın.
Aa, bu kızın kardeşi. Onu kurtarmamız lazım ya. Bir tanesini kurtarabildik. Hiç merak etmeyin. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi Roblox Piggy'deyiz ve şu anda biz neyiz abi biz? Şu anda biz Palyaço Piggy'yiz. Arkadaşlar herkesi tek tek avlayacağız. Bu işte efsane pro olan biziz. Hadi bakalım gelin bakayım. Şş, alo. Abi tipimiz de çok iyi ya. Aha şundan başlasam acaba? Gelin gel bakayım, gel gel.
Hayır, imdat.
Korkma korkma gel gel.
Yapma ne olur ne olur ne olur.
Ya ya bir şey yapmayacağım, kafanıza tokmağı indireceğim. Gel bakayım.
Peki geliyor, kaçın.
Al bakalım al bakalım şu süper hareketimi yaptım sana. Gel işte, kaçma oraya, gel lan buraya. Şş, alo. Oo abi on saniyede iki kişi. Ya on saniyede iki kişi yakaladım ya. Bu nasıl efsane.
Oo, çok güzel kaçtım vallahi, çok güzel kaçtım.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Ana yine geldi ya.
Nereye kaçıyorsun? Bak bak şu uzun saçlı uyuz oldum ha. Şş, arkadaşlar o.
Bana mı yüz aldın?
Evet sana sana.
Gelmesene.
Ana.
Gelmesene bana peşimden.
Dur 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 dur. Ana açtı bir de oraya.
Açtım vallahi, açtım açtım. Dur dur atlatacağım şimdi seni, göreceksin.
Oo arkadaşlar evet ona öncelik vereceğim. Ana polis geldi bir tane. Dur bakayım.
Polis amca yakala şunu. Benim peşimden koşuyor.
Evet.
İmdat. Anneciğim anneciğim anneciğim.
Allah şundan kaçayım lan, bu bana vurmasın sakın ha. Arkadaşlar şu anda evet. Palyaço Piggy olarak üç kişi avladık galiba. Şimdi bakalım arkadaşlar kaç kişi olacak. Neredesiniz? Ya bir şey deneyeceğim. Çıkar mısınız ortaya lütfen?
Hey, yine buldu beni ya.
Gel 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 gel. Gel senin sonun geldi, gel gel.
Hayır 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 hayır.
Artık al bakalım.
Lütfen lütfen. Olamaz.
<laughs> Arkadaşlar süperiz biz bu işte ya. Hayır, kaç oldu? dört oldu. Daha da var mı? Oo şurada birisini gördüm sanki. Bir kızıl kafa gördüm sanki. Hadi bakalım şuradan. Kestireyim, gel bakalım.
Ay.
Gel bakalım.
Karşıma geldi. Ay döküldü saçlarım.
Kız sen ne kadar safmışsın ya. Ya sen hiç hayatına girmedin mi ya boyuna ya? Evet bakalım etrafta kimler var? Arkadaşlar burada kimsenin anahtar bulmasına izin vermiyoruz. Hii, anam şundan korktum ha. Evet daha hiçbir yer açamamışlar. Mavi anahtar kapa. Gel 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 hoppa. Süper. Abi bunlar var ya üzümlü kek gibi ya. Bunlar bildiğin kremalı pasta gibi ya. Ya hemen vallahi yakalıyorum bunları ya. Evet süper süper ilerliyoruz. Birkaç tuzak kuralım bakalım evet. Tuzaklar çok önemli. Bakalım tuzağıma kim yakalanacak çok merak ediyorum. Tuzağıma yakalanacak safı merak ediyorum evet.
Evet, buralarda tuzak kuruyoruz. Şimdi girişi tekrar geldik. Bakalım burada oyuna yeni gelen var mı? Ha? Aa, orada bir tane şey var. Nereye kaçıyorsun? Kaçma kaçma. Orada kaçış yok.
Aa, yokuş, yokuş, çıkamıyorum.
Çıkamazsın. Dur dur, sen de biraz eğleneyim.
Ay.
İki tane tuzak kurayım şuraya. Hop, ikinciyi de koyayım. Hadi gel bakalım.
Ama sen neden böyle yapıyorsun? Renkli renkli çok tatlısın halbuki ya. Yapma yapma, sakın yapma.
<laughs> Süper. Evet bakalım. Evet, bütün puanları ben kazanacağım o yüzden arkadaşlar, yoksa biliyorsunuz efsane pro oyuncu aslında böyle değildir. Ama yapacak bir şey yok burada. Bizim görevimiz şu anda herkesi yakalamak. Sarı kafa gel bakalım. Ne senin adın? Magic mi? Magic mi?
Olamaz, olamaz. Hayır, hayır.
O kırmızı anahtarla nereye açacaksın zannediyorsun?
İmdat!
Aha.
İmdat!
İmdat ne ya? İmna, imdat denir o. Sen daha yardım çağırmayı bilmiyorsun.
İmdat!
Oo, iki kişi olmuş bunlar.
İmdat, yardım et!
Lan çekil lan. Şşş.
Beni yakalayacak ya, korkuyorum ben yaşlıyorum, yaşlıyorum.
Çiko. Birazdan görsün. Ana, bu bana saldırıyordu az daha. Ne biçim konuşuyor lan bu? <laughs> Oo, sarı kafa. Evet, şuradan dolaşalım bakalım. Sarı kafa nereye gitmiş acaba? Burada mısın? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Duvara, duvara ne yapıyorsun duvara ya? Ya anahtar kapıda kullanılır ya. Kilitte kullanılır. Gitmiş duvara sokmaya çalışıyor anahtarı ya. Evet, başka kim kaldı? Evet, son bir kişi kaldı galiba. Gel bakalım gel. Ana! Oho!
Uuu, saçım düştü.
Evet arkadaşlar, biz kazandık. Şimdi Granny'e doğru gidiyoruz. Granny, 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 Granny geliyor arkadaşlar.
Kaçmayın benden. Sizi duyuyorum, duyuyorum.
Arkadaşlar, aş arkadaşlar aşağı doğru geliyor. Oğlum lan iyi sakın, aşağı doğru geliyor. Allah!
Kimse saklanmasın. Nasılsa görmüyorum.
Olamaz, nereden buldu beni ya?
Aha, bitti kırttı.
Kan kanka tamam.
Kaçma, kaçma.
Kanka tamam, ben halledeceğim halledeceğim, ben yakalanmayacağım. Oğlum ha, gelsene, gelemez ki. Seni pis çirkin. Ha.
Ee, geri geri bir de yavaş mı gidiyorsun ne? Bu parmak uçlarında mı yürüyorsun, gidene duyuyorsun?
Olamaz.
<laughs>
Lan yakalandık ya.
Hmm? Bu tarafta birileri var mı? Gözlerimde ışık saçıyor, göremiyorum. Aha! Duydum şimdi. Bekleyin beni. Herkes nereye saklandı? Oo, derem benim mis kokulu derem. İyi iyi. Kaçmaya çalışan yok demek ki. Sizi gidiler sizi, hepinizi avlayacağım. Hepinizi bir ses verin bana.
Oğlum lan lan lan, üst kata çıkalım. Üst kata çıkalım, çabuk geliyor. Olamaz. <laughs> Ya dur ya.
Aha!
<laughs>
Zevzek seni. Gel bakayım buraya.
Beni yakalamazsın ki.
Benim, benim elimden kurtulamazsın ki.
Ohoho. Gel bakalım yaşlı bunak senin, gel gel beni.
Aa, sen bana yaşlı budak mı dedin?
Evet evet, sana yaşlı bunak değil. Çirkin seni seni pis. Allah! Tuzağa, tuzağa, tuzağa takıldım.
Nerede? Ha? Burada.
Tuzağa takıldım, olamaz.
İşte.
Hayır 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 hayır.
Nerede? Aha. Aa! Hmm, bu tarafta da var mıymış bakalım keklikler.
He? Mutfakta mısınız? Yemek pişiriyorsunuz ha? Koku alırım koku. Hanginizin kokusu bu? Parfüm sıkmış bir de. Kalk lan. Kalk. Kalk bana yardım et. Uykucu. Evi istila ettiler bu uyuyor. Hepsini yakalayacağım hepsini. Burası benim evim. <laughs>
Allah geliyor yine aşağı geliyor lan geliyor aşağı, buradan kaçmamız lazım.
Hmm? Oo! O konuşan nerede bir türlü bulamadım ya. Kulaklarım iyidir ama. Aşağıda mısın yoksa? Daha da aşağıda. Hı? Hı? Yukarıdan geldi işte, yukarıdasın.
Kaçalım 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 kaç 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 olamaz.
Şimdi bulacağım. Aha!
Hayır hayır kaç kaç.
Oo, güzel kızmış ha. Saçları da güzel kokuyor.
<laughs>
Aha, buraya sıkışmış. Sıkışmış buraya. Baba benimle oyun oynuyor.
Evet seninle yine ne ya?
Ha.
Kaçtım bile.
Hmm, kaçırdım ya. Kaçırdım. Çok sinirliyim. Ha? Ha? Hmm, yoruldum. Aha, iki tane, iki tane.
Kaç. Oğlum.
İşte.
Hayır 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 olamaz olamaz hayır.
Oho! Gel bakalım, sıkıştır şunu. Ay ay. Neredesin?
Kanka yanlış zamanda çıktın ya. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum kaçtım topuk ben.
Topukla kaçıyorlar, topukla. Kalk be sen de. Ulan sen de vururum ha.
Ya yapma.
La hala bu kadar ses oluyor, uyanmıyor ya. Ha, kulakları duymuyordu değil mi? Evet evet. Neredesiniz bakayım tatlı bebekler? Bebeklerim. He, bulamıyorum ya. Hiç de ses, nefes de mi almıyorsun, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar kapışma bitti. Hoşçakalın.